Evet, bir v bir daha buldum. Arkadaşa sordum yani bu maçı seksem sıkıntı olur mu? Çünkü e, yani arkadaşım değil ama tanıyorum sayılır. O yüzden bir sorayım dedim kendisine. Şuradan bir summer set giyeyim de. Yeter bu birazcık. Evet. Oynayalım. Videoyu açtım değil mi? Aynen açmışım. Çıkarım önüme kanunlar gibi. X bir değil mi o da? V bir X bir aynen. Bu arada bunu her videomda diyor muyum ben ya? <laughs> Şu an fark ettim. Dejavu oldum gibi oldu. Genelde S T iki'de X bir açıyorlar zaten. Ben S K seviyorum ama bilmiyorum. Millet demek ki topu alıp gitme peşinde. Ya da X bir seviyorlar. Lan yedik bu arada herhalde ya. Erken yememişiz. Ya da yüklemesem mi videoyu ya? Bilmiyorum. Bu çocukla e, oynuyor, oynadık falan geçenlerde. Konuşmuşluğumuz da var. Şöyle. Çıkarım önüme kanunlar gibi. Abi şunu ben bilmiyorum ya. Yani inanmazsınız ama o hareketi yapamıyorum. Yani bunca sene oldu. Daha köprü nasıl kırılır? kırılır? Oo, güzel düşündü. Güzel düşündü abi. Yani orada benim vuracağımı tahmin etti. Standdan hızlı çıkıp. Herkes yapamaz kolay kolay. Yani ya geri çekilirler, stun atmazlar ya da ikinci stun'a denerler orada genellikle.
Gene kırdı. Gene uzun gideceğim ya. Lan. İleri gitmemiştim aslında ama. Ya video çekeceğimi söyledim bu arada baştan. Hani haberi olsun en azından atılmasını iste- isterse de. Ha, o yüzden tabii şu an daha dikkatli oynuyor muhtemelen. Ki zaten öyle gibi duruyor. Lan. Şaka gibi ya. Öldü. Otel çok canlar aldı ya. Maalesef. Adam bir anda rev istiyor ya bu arada. Bir şarkı açsam arkaya hafif. Başlayana kadar. Ee, Ha, bu atakta. Vallahi yiyorduk ha. Neyse abi. Ya biraz zorlu oldu. Arkadaşım dediğim gibi yani e, tam muhtemelen tam performans falan oynadı. Ya da yakın bir şekilde. Yani benim için tabii kötü oldu ama bencil de düşünmemek lazım sadece. O yüzden bu videoyu yükleyeceğim zaten. Sıkıntı yok. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.